Sen hiç insan yağmurlarında ıslandın mı can? Nisan yağmurlarında değil ama insan yağmurlarında kaldın mı hiç? Böyle bir yağmura tutulup sırılsıklam oldun mu? Ve çalınarak gözlerinden en masumca düşlerin kendini bir anda hiçbir şeyin söndüremediği o alevlerin, yangınların içinde buldun mu? Evine ekmeksiz dönen bir serçe kadar şaşkın, yüzündeyse tarifsiz bir acı. Siyah beyaz bir fotoğraf gibi soldun mu? İnsan yağmurlarının mevsimi yok. İnan ki can ve bu yağmur herkesi ıslatmıyor, biliyor musun? Bir yıldız gibi herkesin saçlarına düşmüyor ve bu yağmur herkesi titretip herkesi üşütmüyor. Bu yağmura tutulanlar can, bir saçak altı aramıyor sığınmak için. Yüreğini telaşlı bir koşuşturmacaya bırakmıyor. Şemsiyesini bile açmıyor korunmak için. Sen hiç insan yağmurlarında ıslandın mı can? Yürüdün mü böyle bir yağmurda? Söylesene. Her acının üzerine sevda çiçekleri dere dere. Yürüdün mü hiçbir şeye aldırmadan, adını dahi bilmediğin insanlar için? Canını, yüreğini yollara sere sere. Kapılarak bu yağmurun sellerine, diline dolayarak en sevdiğin şiirleri, türküleri, ben insanım diyerek tutuştun mu can? En umarsız ateşlerde göz göre göre. Bu yağmurun altında bir gökkuşağı yok, inan. İçini sarı sıcak dolduracak bir güneş yok. Eğer sen taşıyorsan içinde insanca bir yürek, o güneş de, o gökkuşağı da senin o insan yüzün, yüreğindir can. Bu yağmur sıcak ellere, şefkat, merhamet, sevgi diye düşüyor. Sen türkünü söyle, can bakışlım, söyle. Bizim gönüllerimizde bu sevdayla nice acı, nice zulüm, nice ölüm üşüyor. Nice ölüm üşüyor.